Prens Adrian ve Prenses Elara. Bir zamanlar uzak diyarların birinde güzel mi güzel, huzurlu bir krallık varmış. Bu krallığın nehirleri, berrak ormanları, yeşil ve dağları görkemliymiş. Ancak bu krallığı diğerlerinden ayıran büyüleyici bir özelliği varmış. Gün batarken gökyüzünde dans eden yıldızlar ve ayın etrafında ışıldayan mistik bir halkaymış. Krallığın hükümdarları ise adil ve sevgi dolu Kral Alexander ile Kraliçe Isabella'ymış. Onların tek evlatları cesur ve iyi kalpli Prens Adrian ile zarif ve bilge Prenses Elara. Halk tarafından çok sevilirmiş. Bir gün krallığa gizemli ve uğursuz bir fısıltı yayılmış. Karanlık güçlerin krallığa yaklaştığı ve huzuru bozmak için fırsat kolladığı söyleniyormuş. Kral ve kraliçe bu durumu duyunca hem Prens Adrian hem de Prenses Elara halkı korumak için harekete geçmesini istemiş. Prens Adrian cesaretini toplayıp kendine sadık dostlarından oluşan küçük bir birlikle karanlık ormanlara doğru yola çıkmış. Amacı karanlık güçlerin izini sürüp krallığını bu tehditten korumakmış. Yolculuğu sırasında pek çok zorlukla karşılaşmış fakat asla yılmamış. Çünkü biliyormuş ki sevgi ve cesaret her türlü karanlığı yenebilirmiş. Prenses Elara ise sarayda kalanlara moral vermek ve onları karanlık güçlere karşı hazırlamak için çalışmış. Bilgeliği ve nezaketiyle halkın sevgisini ve güvenini kazanmış. Prenses krallığın kadim kitaplarını araştırıp büyülü bir kalkan oluşturmuş. Bu kalkan halkı koruyup umut ışığını her daim parlatmış. Sonunda Prens Adrian ve dostları karanlık güçleri yenip krallığa geri dönmüşler. Halk büyük bir coşku ve minnettarlıkla onları karşılamış. Prens Adrian ile Prenses Elara güçleri birleştirerek krallıklarını daha da güçlü ve huzurlu bir yer haline getirmiş ve böylece bu mutlu krallık sonsuza dek barış ve sevgi hüküm sürmüş.